Hadi Barış zaten saf salak. Kerem bunun ağzından giriyor, burnundan çıkıyor. Bir şekilde ikna ediyor. Gözüyle görse inanmayacak dangalak.
Sen bir ara bulandırmıştın bu suyu.
Ha de yani oradan pek bir şey çıkmadı. Ama çok daha iyi bir şey buldum. Ben bunların dördünü dizeceğim karşıma. Melis, Barış, Zeynep, Kerem. Enselerinden tutacağım, batıracağım çamura. Sonra Melis'i çıkaracağım, yıkayacağım, paklayacağım, alacağım yanıma. Bu üç dingil var ya, debelenip duracaklar o çamurun içinde. E bunlar debelendikçe daha da batacaklar çamura. Sonra biz ne yapacağız? Yaslanacağız arkamıza, bakacağız.
Sen Melis'e de bayağı takıksın bu aralar ya. E, tabii güzel kız ama.
Sen benim hiç çirkin kızlarla takıldığımı gördün mü? Şimdi beni iyi dinleyin. Operasyona bu akşam başlıyoruz. Önce Kerem'den başlayacağız. Ben iyice köşeye sıkıştıracağım. Tamam, siz de bana yardım edeceksiniz.
Hı hı. Tabii abi. Her zaman.
Güzel.